Gökberk Demirci'nin yürekten bir açıklaması internette fırtına gibi esti. Gökberk, yakın zamanda verdiği bir röportajda Usuzuke Yagiz hakkında konuştu ve ona olan derin duygularını dile getirdi. Hayranlarını hem duygusal hem de umutlu bırakan sözler. Sakin ve kendine özgü yapısıyla bilinen aktör, Usuzuke hakkında bu kadar açık konuştuğunda herkesi şaşırttı. Sesinde dürüstlük ve gözlerinde duygularla, Usai Yaga'nın Kubageri Hori Lisesi'nde Zindagi ile evlendi, dedi. Bu duygusal itiraf sosyal medyada anında viral oldu. Hayranlar, röportajından klipleri gerçek aşk asla bitmez ve birbirlerine karşı hala hisleri vardır, gibi başlıklar ekleyerek paylaşmaya başladı. Birçok hayran, Gökberk'in sözlerinin, onun kalbinde bizim için hala özel bir yer tuttuğunu açıkça gösterdiğine inanıyor. Kırmızı kalp. Oyuncuya yakın kaynaklar, Gökberk'in işine odaklandığını ancak Usuzuke'nin ona hala derinden ilham verdiğini açıkladı. Geçmişteki ayrılıklarına rağmen, Gökberk'ten sık sık saygı ve sevgiyle bahsediyor. Her iki yıldızı da şahsen tanıyanlar, aralarındaki bağın yıllarca süren dostluk, saygı ve unutulmaz anılar üzerine kurulu, sıradanlığın ötesinde bir şey olduğunu söylüyor. İlginç bir şekilde, Özge Yağız de yakın zamanda Gökberk hakkında sıcak bir şekilde konuşarak ona her zaman başarı ve mutluluk dilediğini söyledi. Hayranlar, iki röportajı birbirine bağlamaktan kendilerini alamadılar ve bunu aralarındaki aşkın henüz bitmemiş olabileceğinin bir işareti olarak adlandırdılar. Öyle mi? Gökberk ve Özge arasındaki kimya, bir zamanlar hem ekranda hem de ekran dışında herkesin dilindeydi. Ayrıldıktan sonra bile aralarındaki bağ kalpleri fethetmeye devam ediyor. Bir hayranın yorumunda olduğu gibi, ayrılsalar bile ruhları birbirine bağlı. Gökberk'in bu ifadesi, gerçek aşkın asla solmadığını kanıtlıyor. Şimdi herkes, bu duygusal anın iki sevilen yıldızı tekrar yakınlaştırıp yakınlaştırmayacağını merakla bekliyor. Çünkü bazen kaderin kendi güzel planları vardır. Dünya parlar.